Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir ki bizim yerinde. Bugün aranızda tanıyanlar vardır. Barodi Troll Motovlog Orhan abiyle buluşacağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz derseniz bir Sakarya planımız var. Bir denize girmeyi planlıyoruz. Bakalım, kısmet diyorum. Arkadan da bir R25 geliyor, bakalım. Bir geçsin bakalım bize. Veya geçmesin. <laughs> Evet, Sakarya'yı gezdirecek inşallah Barodi Troll Motovlog Orhan abimiz. Merak ediyorum ben de nasıl bir yer, nedir ne değildir. Bir de geçen bir arkadaşımla buluştum. Bu Büyükçekmece tarafında bir kafeye gittik. Orada insanlar böyle güneşleniyordu, denize falan giriyordu. Ya cidden öyle bir canım istedi ki denize girmek. Ya dedim benim de girmem lazım ama Marmara'da girmek istemiyordum. Dedim ki nerede girsek, nasıl olsak falan derken işte Orhan abi zaten dedi hani şöyle şey yapalım diye, Sakarya'ya gidelim, gezeriz vesaire diye. İyi dedim Orhan abi, geliyorum. Normalde 3 motor gidecektik, hatta 4 motor. Erdal abinin motor servisten daha çıkmamış. Mecburen ya gelmek de istemedi açıkçası. Evet, önümüze de bir R25 gidiyor. Onda da bir egzoz var. E5'e bağlan da biraz oynayalım seninle. Kamera açısı umarım iyidir. Şimdi Cevizli Bağ'daki şeye gidiyorum. Oğlum bu saatte trafik mi var? Sen şaka yapıyorsun ya.
Bakalım, çok keyifli arkadaşlar ya. Arkadan R25 geliyor, delmeye geliyor. Adamım benim. R25 gerçekten güzel makine ya. <laughs> Oğlum çok keyifli lan. Ya sen müthiş bir motorsun. Tabii gaza getirmemek lazım. R1 biliyorsunuz. Daha geçen <laughs> 8.5'luk olduk. Sonra bizi şey yapıyor, üzüyor. Tamirciler de üzüyor bizi. İyi, yol tahmin ettiğimden açık ya, sıkıntı yok. Seviyoruz bu hayat. Buradayım kankam, orada değilim.
Oğlum Avcılar'da yine trafik başlıyor. Nedir bu trafikten benim çektiğim ya? İstanbul. Beni sal İstanbul, beni bir sal. Gözünü seveyim ya. Abi şuraya bak, bu saatte trafik var ya. Abi bu saatte trafiğin ne işi var ya? Ben bugün özellikle Orhan abi dedim ki, Orhan abi dedim ya hani erken çıkalım ki, erken buluşalım ki İstanbul'un trafiğine kalmadan atlatalım. Ama daha saat hani 9 bile değil. İnsanlar dökülmüş yollara. Baksana ya. Ne diyeyim abi? İnsanlar da tabii gezmek istiyor. Aynı bizim gibi. Baksana ya, harbiden trafik var arkadaşlar. Nereye geldik ya?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ki daha biz 250 kilometre yolu gideceğiz. Kulağımda kulaklık var. Dit dit kornayı duyamıyorum lan. <laughs> Güzel de müzik çalıyor. Hikaye bu. Kimin umrunda kalmışız biz bize. Allah razı olsun dayı, yolu açtın.
Hava kanallarımız açık mı diye baktım. Açık gibi gözüküyor ama hiç hava gelmiyor. Aman dayı korkuttun beni böyle bir yandan. Ayol ne öyle geliyorsun? <laughs> Bir tane replik vardı orada. Hangi filmde olduğunu unuttum. Hızlı Kurye İstanbul. Adamsın lan. Eyvallah. Bak şimdi dayım sağa gelme de geçeyim ben be. Allah razı olsun, sağ olasın. Aha Fiat Doblo. Gel kankam gel.
Ay ay. R25'e bir de yol mu versek ya? Bir de o mu gitse birazcık önden? R25 kankamla devam ediyoruz. Büyükçekmece'den beri yollardayız. Peş peşe gidebiliyoruz. Yani İstanbul trafiğinde gördüğünüz gibi bir R1 ile R25'i bile geçemiyoruz. Bak bak bak, açtı gazı gidiyor adamım benim ya. Hadi bakayım geç. Adam 10 numara gidiyor. R25 dediğim gibi efsane bir motor ya. Ya şehir içi çok yeterli, anladın mı? Tam hayvan gibi racing değil. Ama görünüşü ve gidişi itibariyle bir racing. Yani tam anlamıyla değil dediğimde oturuş pozisyonu ha, yoksa 10 numara motor. Mükemmel motor, ben çok seviyorum.
Evet, birazdan Orhan abiyle buluşacağız. Ya ben biraz sola mı alsam kendimi, anlamadım ki ya. Ya soldan soldan mı devam etsek bilmiyorum yani şu an. Motorcu kardeşlerimiz bugün yollarda. Neyse biz yine kendimizi sağa doğru aldık. Alışkanlık oldu zaten İstanbul trafiğinde böyle duran trafikte kendini sağlıyorsun. En azından Avrupa yakası için konuşuyorum. Ya yandan yandan gidiyorsun yani, ne yapacaksın? Buranın da şey çizgileri, bu şerit çizgileri var ya, onlar biraz böyle yoldan attırabiliyor. Ama yine bizim tekerler bir tek büyük olduğu için iyi. Eskiden mesela bu skuterla falan ben bir ara işe gidip geliyordum. Skuterda hepten şey, onda direktman yani attırıyor. Dayım dörtleri yakmışsın. O değil, ben hep burada kullandım kaydı. Ben kapatayım ya. Orhan abiyle buluşunca açarım tekrardan kaydı. Görüşürüz arkadaşlar. Birazdan tekrardan başlatırım.